Çocuklarıma ortopedik ayakkabı almalı mıyım? Bu soru artık neredeyse sorulmasını bile gerek duyulmayan veyahut da insanlar böyle bir soru olur mu? Çocuklarıma elbette ki ortopedik ayakkabı almalıyım diyerekten hayatına artık yön vermişlerdir insanlar. Oysa ki ben öyle düşünmüyorum. Atalarımız öyle düşünmemişlerdir. Çünkü hiçbir atanız, hiçbir dedeniz ortopedik ayakkabıyla büyümemiştir. Ve o özellikle ortopedik ayakkabı dediğimiz 3 noktadan 5 noktadan ayağı destekleyen ayakkabılarımız aslında bir başka videomuzda bahsettiğim spor ayakkabıdan farklı değillerdir. O zaman çocuklarımızın ortopedik ayakkabı ile ayaklarının altını desteklenmesi gerçekten onların ayak yapısına uygun mudur? Fayda sağlıyor muyum? Düşünmek lazım. Çünkü biz eğer onun ayağının yerle temasını keser isek şayet, ayağının yaylanmasına izin vermez, ayak altındaki plantar fasyanın gerilmesine izin vermez, zıplarken, oynarken, koşarken özellikle ayak altı kaslarını devreye sokarak veyahut da aşil tendonlarını devreye sokaraktan zıplamasına, oynamasına izin vermezsek şayet, bunu ayakkabının desteğiyle yürütürsek o zaman çocuklarımızın bu yapılarında gelişme sağlanmayacaktır. Yani tabiri yerindeyse çocuklarımızı kendi elimizle pasifize etmiş ve onları güçsüz hale getirmiş oluruz. O zaman çocuklarımızın ayaklarının yere basması, belki de daha çok ayak yalın yere basması, zıplaması, oynaması veyahut da çimlere basması, düz yerlere çıplak ayakla basması onun faydasınadır. Ortopedik ayakkabının peşine düşmek doğru değildir. Çocuklarımızın ayak yalın oynamasına izin vermek lazım ve çok ortopedik ayakkabı sevdalısı da olmamamız lazım.